İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Edeb Yolculuğu başlıyor.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Halishane'deyiz. Efendim Sultanahmet Camii'nin su sarnıcının, eski su sarnıcının içindeyiz. Burada Hüseyin Hocam'la beraber edep yolculuğumuza devam ediyoruz. Ahlak hadislerimize, ahlakın Allah, İslam ahlakıyla donanmış bir müminin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaki değerine dair okumalarımız vardı. Öyle bir hadis-i şerife gelmiştik. Bir böyle bir edep yolculuğunun edebine dair bir bölüm yaptıktan sonra şimdi Hüseyin Hocam'la beraber yine bu yolculuğa devam ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Üstadım, siz de hoş geldiniz.
Vallahi hocam Allah razı olsun hocam.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun hocam.
Amin.
Sarnıcı dediniz. Şöyle bakınca hocam bulunduğumuz derinlik tam kabir derinliği.
Elhamdülillah.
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 Yerin altında, yerin altında bizi huzurlu edecek edebe yolculuk yapıyoruz.
İnşallah.
Cenab-ı Allah yerin altına girdiğimizde inşallah orada yüzümüzü ak edecek.
Amin.
Bizi ebedi mutluluğa gark edecek, daldıracak olan edeple, ahlakla oraya girebilmeyi bize nasip eylesin inşallah.
Allah yüzünü ak etsin. Kerramallahu vecehe.
Allah.
Evet.
Eyvallah. Cenab-ı Allah tam da bunun ipucunu veren, yol haritasını gösteren bir rivayet hocam.
Evet.
Hadis arıyorsa. İnsanın değişik arayışları var hocam biliyorsunuz. Bir de yakınlık arayışı var.
Evet. Evet.
Birilerine dönemin hakim değer ölçüsü neyse ona yakınlığı ölçüsünde kendini değerli hissediyor.
Evet. Birine yakın olmak.
Biri olabilir bu dediğiniz gibi, bir güç olabilir, bir şahıs olabilir, bir grup olabilir falan.
Birine yakın olmak, birine yakın olamıyorsa yakın olana yakın olmak.
Yakın olduk. <laughs> Şunun şunun şuyu gibi.
Evet.
Bu değişmeyen bir maalesef insanın arayışı veya mal önemli olduğunda mala, zenginliğe yakınlık.
Maalesef. Evet. Zaten işte öyle yani. Değer olarak kafasına bir değer ölçüsü koyuyor.
Tabii.
Ondan sonra bu mevki, makam, zenginlik, şöhret vesaire devam edip gidiyor üstad.
Evet.
Allah şerrinden muhafaza eylesin.
Aklıma şey geldi hocam. Yıllar önce bizim bir tanıdığımız vardı. Yıllar önce. Birinden bahsederken diyelim ki bir alimden bahsettik. Bir insandan bahsettik. O bizden mi diye sorardı. Ben de anlamazdım bu soruyu.
He.
Bizden mi diye. Bizden mi diye neyi kastediyorsun falan diye kendi grubunu bize yakın mı veya bizden mi?
Kastediyorum. Evet.
Onu soruyormuş. Ondan sonra diyorum ki Müslümansa sizden.
Çok iyi.
Müslüman değilseniz sizden değil dedi.
Evet.
Şimdi bahsettiğim insan, ben Müslüman kardeşimizden bahsediyorum. Onun güzel bir katkısından bahsediyorum.
Allah Allah.
O hep öyle sorardı bizden mi diye. Kastetti hep o yakınlıklar. Bütün bu arayışlara evrensel bir cevap veriyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve bir soruyla giriyor. İmam Buhari rahmetullahi aleyh hemen Efendimizin ahlakını anlatırken bu rivayeti de buraya derc etmiş. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, Allah Resulü'nden biz şöyle duyduk diyor ashab. Bir gün sordu. Size bana en sevimli ve akrabikum ileyye ve bana ve akrabikum minni, bana en yakın olanınız kim, haber vereyim mi? Şimdi muhteşem bir soru, büyük bir müjde.
Böyle bir müjde ister misiniz?
Tabii büyük bir ödül, büyük bir müjde. Peygambere en sevimli gelen kişilik ve peygambere en yakın olacak kişilik Aleyhisselatü Vesselam. Hem de meclisen yevmel kıyame.
Oh.
Kıyamet günü bulunduğu konum itibariyle. Yani yakınlığın en büyük fayda ettiği anda. En çok yakın olmak isteyeceği anda insanın. İster misiniz? Haber vereyim mi dedi. Ve büyük bir müjde, büyük bir cevap. Feseketel kavmu diyor. İnsanlar sustu. Merakla cevap bekliyorlar. Bakalım kim olacak? Belki işlerinden bazılarının soyla ilgili değerlendirmeler geçiyor, başka şeyler. Hatta Efendimiz diyor, bu sahabe Efendimiz bu soruyu iki veya üç kere tekrarladı. Haber vereyim mi? Bana kıyamet günü en yakın olacak, dibimde olacak, benimle iç içe olacak kişiyi, kişilikleri size haber vereyim mi dedi diyor. Sustu. İnsanlar buyur ya Resulallah. Dört gözle cevabınızı bekliyoruz. Buyur ya Resulallah deyince Allah Resulü dedi ki diyor, ahsenukum huluka. Muhteşem evrensel bir ne soy ne sop, ne başka bir yakınlık, ne bir ırka mensup olmak, ne bir statüye mensup olmak. Ahlakı en güzel olan mahşerde kıyamet günü benim dibimde olacak.
Allah.
Ben onunla kol kola olacağım, yan yana olacağım. Dedi diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hocam. Bizim bütün standartlarımızı bozuyor zaten.
Tabii.
Bu cevap. Çünkü bizim yakınlık ölçümüz hala maalesef atamadığımız cahilce kriterlerimiz var.
Tabii tabii. Kafamızda büyüttüğümüz büyük büyük şeyler efendim. Onlara yaslanıp güçlü hissettiğimiz ayrı sözü. Öyle diyor ya Mevlana. Efendim rahmetullahi aleyh diyor ki bir rekatta beş kere diyor Allahu Ekber dersin. Cenab-ı Hak diyor soracak mahşerde. Hani benim namazım nerede diyen insana diyecek ki günde işte bir rekatta diyor bir namaz bir, bir rekatta beş kere Allahu Ekber dedin. Allah en büyüktür dedin ama kafanda, zihniyetinde, gönlünde büyüğü belirlemiştin diyor.
Maalesef.
En büyüğü belirlemiştin diyor. Çabuk çabuk tekrar diyor. Oraya koştun, Allah muhafaza eylesin tabii.
Maalesef. Maalesef hocam. Aslında Aleyhisselatü Vesselam mahşerin standartını belirlerken hocam bize buranın da standartlarını atıyor.
Tabii.
Yani en yakın kime olalım onun cevabını da veriyor.
Kimi bize yakın kılalım, onun da cevabını veriyor.
Evet.
Kime daha yakın olalım, kimi bize yaklaştıralım. Kim bizim yakınımızda olsun.
Hı.
Bir arkadaş anlatmıştı. Maalesef bu standartları çok ıskaladığımız için bir okula gittim dedi seminere. Nasıl öğretmenleriniz, müdürleriniz falan. Çocuklar evet hocam çok falan. Neden dedim dedi yani bu.
Beğeniyor.
Ne yönüyle beğeniyorsunuz falan filan. Hocam şu ünlüyle, şu bürokratla, şunda fotoğrafları var bizim öğretmenlerimiz. Yani çevre, çevre kavramı var ya bizde, çevresi geniş. Aslında Aleyhisselatü Vesselam bütün o ezberlerimizi de bozuyor. Kime yakın olalım, kimi kendimize yakın kılalım. Hangi yakınlık bizi yakmaz ahirette? Bir anlamda bunun cevabını verecek. O zaman öyle bir yakınlık olmalı ki bizi ebedi mutluluğa ulaştıracak bir yakınlık. O yüzden bana en yakın olacak olan güzel ahlakınız oluyor. Diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Peşinden de sıkça duyduğumuz şu rivayeti getiriyor Ebu Hureyre'den. Çünkü diyor Aleyhisselatü Vesselam اِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ صَالِحَ الْاَخْلَاقِ. Ben zaten bunun için gönderildim. Benim gönderiş gerekçem insanların ahlaki yetkinliğini tamamlama sürecine rehberlik etmek, onu tamamlamak. Bir insan nasıl olunur? Onun cevabını vermek için.
Yaşayarak.
Tabii.
Yaşayarak öğretmek için.
Onu tamamlamak için. O da ifade de çok güzel bir ifadedir hocam. Tamamlamak için.
Evet.
Yani tabii.
Öncekileri inkar etmiyor.
İnsanlığın birikimini, önceki peygamberlerin yaptıklarını, güzel insanların yaptıklarını değil. Onlar bir tohum attılar.
Sil baştan değil.
Tabii bir birikim bıraktılar. Ben onu tamamlamaya geldim.
O güzelliklere sahip çıkıyor.
Çok güzel.
Onlardan sıkça onları zikrediyor.
Hı hı.
Efendim. Ondan sonra eksiklerini de hani bir hadis-i şerif siz yine e, şey yapmıştınız, rivayet etmiştiniz mesela. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hani kendini tanımlarken bir bina düşünün. Tabii mükemmel bir bina ama bir tuğlası eksik. Kapsay bu kadar eksik var diyor. İşte ben o bir tuğlayım diyor Allah.
Ben oyum. Ahlakta da onu diyor. Aslında böyle diyerek bütün Hazreti Adem'den bize kadar gelen bütün ahlak mirasını da devralıyor.
Tabii
Zaten hocam doğru yolda olan, hak üzere olan, hakkın doğrunun peşinde olan insanın nerede olursa olsun doğru ile güzelle kavgası olmaz.
olmaz.
Bütün o birikimi sahiplenerek gelir.
Evet.
Bir ayet de vardır mesela. Ben bid'an miner rusul.
Hmm.
Fi aleyhissalatü vesselam.
Ma, ma, ma kuntu bid'an min rusuli.
Ona edri ma yufalu bihim öyle yani.
Evet, evet. Kul ma kuntu bid'an miner rusuli ve ma edri ma yuf'alu bi.
Bid'an bid'an bidat da oradan gelir ya. Ben peygamberlerden hiç öncesi olmayan, tamam yeni türedi.
Bambaşka, hep vurguluyoruz ya. O ayrıcalıkla, bambaşkalığa vurgu yapan bir peygamberimiz yok. O insanın unuttuğu damarı yakalamak için uğraşan.
Evet.
Aslında burada tamamlamak için derken insanı da çok rahatlatan bir ifadedir. Bu sizin yazılımınızda var, hatıranızda var. İnsanların ortak hafızasında bu var. Ben yeni bir şey kurmuyorum. Yeni bir şey getirmiyorum. Bunu tamamlamak için geldim. Bunu mükemmelleştirmek için. Bunu zirve örneğini yaşantıyla kurmak için geldim.
Evet.
Bu yüzden İmam Razi'de görmüştüm. Çok güzel bir ifade. Hazreti Peygamber diyor Aleyhisselatü Vesselam hem kamildir hem mükemmildir diyor.
Evet.
Hem o güzel ahlak kendinde zirveyi görmüş, tamamlanmıştır.
Mevcuttur.
En güzel örneklerini. Hem de onu ulaştırabilecek, insanlara aşılayabilecek güce de sahiptir. Mükemmildir, mükemmelleştirir yani o.
Evet, evet. Mükemmel olanı ortaya çıkar.
Nitekim arkadaşlarında bu örneği gördük biz.
Çok net.
Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh bir maden onun yanında neye dönüştü?
Tabii tabii.
Hazreti Ebubekir neye dönüştü?
Diyor ya işte, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir mucizesi olmasa yetiştirdiği insan, o ahlaklı insan mucize olarak, en büyük mucize olarak ortada durur.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Evet.
O yüzden bu ifadede şunu da görüyoruz biz. Hazreti Peygamber'i aleyhissalatü vesselam'ı modellemediğimizde bütün eylemlerimizde ahlak bir yerlere eksik kalır. Bir şeylerin ucundan tutarız ama bir şeyler eksik kalır. O yüzden mükemmel olmak için onun peşine düşmek her eylemimizde, her davranışta böyle bir sorumluluğumuz var. Ebu Hureyre bunu da getirmiş hocam.
Elhamdülillah.
Sonra hep dedik ki hocam öyle bir denge kurmuşlar ki hem dediklerini bize anlatıyorlar hem de nasıl davranırdı. Mesela yine onun ahlakını gösteren çok güzel bir ifade geliyor. Ayşe annemizden bir de.
Buyurun.
En yakında radıyallahu anh'a. Diyor ki Allah Resulü iki durumla karşı karşıya kaldığında tercih etmesi, tercihte bulunması gerekirse en kolayını tercih eder.
İki durum arasında bir tercih etme. Allah Allah.
Bu kadar rahmet, bu kadar merhamet.
Bu ahlakta da işte bir ölçü abi aynı zamanda.
Tabii.
Yani en zor olanı yapmak. Efendim onun ölçüsü o değil.
O zaten ölçü olmaz. Bir kişinin başarabileceği
Bir şey zaten şey olmaz, evet. Model olmaz.
model olmaz.
Numune olmaz.
Ama diyor bir kayıt koyuyor. Günah olmadığı sürece.
Tabii.
İkisi de meşru eylem, doğru eylem, ahlaki eylem. En kolay uygulanabilen.
İbareyi de okuma. Sıkıntı olmasa.
Okuyalım hocam. Ma huyyira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne emrayni illa ihtara eyserahuma. En kolayını.
İhtâra eysera.
Eyserahuma ma lem yekun isme.
Günah olmadığı sürece.
Tabii tabii. Onun yani o tercih ettiği şeyi de tabii mubah olması lazım.
Kriteri o. Tabii.
Efendim haram kılınan efendim veya günah olarak efendim ifade edilen bir şey olmaması gerekiyor. Hani bu, onu o şeyi o kaydı koy, koymak, o kayıt orada düşmek o kadar önemli ki insanoğlu için. Çünkü işte İslam dini kolaydır, kolaylığı murad eder deyip de bir sürü yan, yanlış ve şey, şey insanlara dayatma değil. Günah olmadığı sürece Allah'ın emirlerine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çizdiği çizgiyi kirletmeyen bir şey olursa onu tercih eder.
Aynen öyle.
Ama öyle günaha varsa o zaman onu da hadi bakalım o olmaz tabii.
Aynen öyle.
Oradaki dengeyi de çok iyi anlamak lazım.
Aynen.
Hüseyin Hocam o son ifade efendim mâ lem yekun ismen ifadesi oradaki dengeyi oturtuyor. Çok güzel.
Hem de neden hocam bütün sapkınlıkların önüne geçiyor.
Önüne geçiyor tabii.
Yoksa devreye bir şey kalmaz.
Yok kalmaz.
Alırız kolaylık diye haramı da her türlü arzularımıza uygun gelen kolaylık diye insanlara tercih olarak sunabiliriz.
Evet. Allah muhafaza.
Ahlakilikte de böyledir.
Allah muhafaza.
Zaten diyor Aleyhisselatü Vesselam bir şey günahsa, Allah'ın emrine, ahlaka, hukuka aykırıysa kâne eb'aden nâsi minhu.
Aa. Aynı hadisin devamı mı? Hadis-i şerifin devamı.
Devam edelim.
Aa, çok güzel.
Ondan en önce kaçan, en çok uzak uzak duran oydu diyor.
Ondan en uzak duran. Evet.
Bir eylem günahsa yalnız orada zaten tercih olmaz.
Evet. Yani insanlara siz uzak durun deyip de kendisi ona yakın olmuyor. Evet, evet.
En uzağında o olurdu. Oradan derdi zaten bu eylemden uzak durun diye. Aleyhisselatü Vesselam. Yine peşinden anlatıyor ahlakını Hazreti Ayşe.
Evet. İstersen burada şey yapalım mı Hüseyin Hocam? Bir sonraki bölüm.
Olur, olur hocam. Çok, çok cami bir rivayet.
Bunu da tadına varalım çünkü. Evet.
Peşinden gelen ifade de çok temel bir ahlaki ilkeyi koyuyor.
Bunu mütemmimse şey yapalım biz.
Ve beraber sonraki bölümde devam edelim.
O alacağız zaten.
Olur hocam.
Peki hocam çok evet, tadını tadına varalım.
Çok güzel. Tadını alalım.
Bu lezzetini hazına varalım. Evet.
Cenab-ı Allah inşallah bu ahlakta eylesin hocam.
Evet. Yani iki durumda tercih etmek durumunda kalırsa, iki şeyde birini tercih etme durumunda kalırsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kolay olanı tercih ederdi ama bir kayıt düşüyor ama günah olmadı sürece.
Evet.
Evet. On, o, o eylemin, o tercih edilen şeyin efendim dinimizin efendim hiçbir unsuruna zarar vermeyecek, e, günah olmayan bir şey olması kaydıyla.
Tabii.
Evet. Yani o tercih ettiği de gene o mubah olan, güzel olan şeylerdendir o.
Tabii tabii. Bunun güzel örnekleri de var hocam.
Ama kolay olanı şey yapıyor.
Onu da bir sonraki bölümde paylaşırız hocam örnekler.
Evet, örneğinde bir sonraki bölümde Allah nasip kısmet ederse bir sonraki sohbetimizde örneklendirilerek bu durumu inşallah huzura getirelim. O ana dek Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Edeb Yolculuğu sona erdi.